Burada da aynı gibi bir değişiklik yapıldı. Mevcut belediye başkanımız Rıza Çakır Bey'i davet ediyoruz. Evet, şimdi de otuz Mart tarihi itibariyle Çayeli Belediye Başkanı adayımız Doktor Atilla Esmer.
Çayeli, Doktor Atilla Esmer. bin dokuz yüz yetmiş yılında Rize'nin Çayeli ilçesinde doğan Atilla Esmer, ilkokulu ve ortaokulu bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında Çayeli'nde bitirdi. Lise eğitimini ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. Aynı yıl Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi
AK Parti'nin saygıdeğer üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Belki düşüneceksiniz, buruk bir insan nasıl konuşur, onu gösteririm. Efendim, sizler teveccüh ettiniz. Siyasi büyüklerimiz takdir ettiler. on senedir doğdum, büyüdüm, Çayeli'ne ve Çayeli halkına hizmet etmeye çalıştık. Onur ve şeref duyduk. Bu meyanda bizlere desteklerini hiç esirgemeyen değerli teşkilatımız Çayeli halkı, saygıdeğer bakanımız ve saygıdeğer başbakanımıza bütün Çayeliler adına şükranlarımı sunuyorum. Değerli dostlar, çok sevdiğimiz ilçemize hizmet ederken belediyemizde asla şaibeye yol vermedik. Dimdik ayaktaydık. Herkes biliyor, yüzümüz ak, günümüzde gerçekten güzeldi. Biz bunu yaparken özellikle konuşmak istediğimin sebebine geliyorum. Üç ay önce saygıdeğer bakanıma gittim. Kendi rızamla saygıdeğer bakanımıza üç ay önce saygıdeğer bakanımıza gidiyorum. Saygıdeğer bakanımızdan müsaade istiyorum. Değerli bakanım, on senedir belediye başkanlığı yapıyorum. Biz makam ve mevki sevdalısı insanlar değiliz. Görev ve hizmet adamıyız. Müsaade buyurursanız bundan sonra belediye başkanı olarak değil de bürokrat olarak hizmet etmeye devam etmek istiyor diyor ve izin istiyor.
Büyüklerimiz böyle takdir etti ve inşallah hiçbir kırgınlık olmadan takdiri ilahi, büyüklerimizin takdiri bu, biz yine hizmete bir başka yerde devam etmek isteyeceğiz. Değerli arkadaşlar, sadece bir şey paylaşarak bitirmek istiyorum. Adaletiyle meşhur Hazreti Ömer bir gün halife eshabla otururken arkadaşlarına soruyor. Ey arkadaşlarım, Allah sizin duanızı kabul etse şu anda ne istersiniz? Birisi diyor ki, efendim ben odalar dolusu altın isterim, zengin olayım. Altınları infak edeyim, cenneti kazanayım. Diğeri, vadiler dolusu hayvanım olsun, zengin olayım. Allah için harcayayım, sevap kazanayım. Ya Ömer, Allah sizin duanızı kabul etse siz ne istersiniz diyorlar. Arkadaşlar, biz dava adamlarıyız. Davalar ne odalar dolusu altınla ne de vadiler dolusu hayvanlarla gider. Dava gidebilmesi için ben Allah'tan yanıma adam isterim, adam diyor. Değerli dostlar, bizler saygıdeğer Başbakanımızın Saygıdeğer Başbakanımızın büyük davasının unsurlarıyız, elemanlarıyız. Gönül ister ki saygıdeğer Başbakanımızın peşine giden sizler ve bizler ne menfaat işi gitsin, ne cebini, ne kasasını doldurmak için gitsin. Eğer biz dava adamlarıysak gerektiğinde cebimizdekini, gerektiğinde sırtımızdakini çıkarıp verirsek ancak dava adamı oluruz. Bu dava büyür, Türkiye büyür, çocuklarımız ve geleceğimiz kazanır. Her şey Türkiye için, her şey Recep Tayyip Erdoğan için diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.